Anadolu Yıldızları takımından Erkan'la birlikteyiz. Maç sonu değerlendirmesini alalım.
Ee, öncelikle çok şükür galip geldik, mutluyuz. Ee, tüm Golden League ailesine, hakem abilerimize, arkadaşlarımıza, tüm yetkililere teşekkür ederim öncelikle. Ee, sonbahar kendini hissettirdiği ilk maç oldu bu, ilk hafta. Yağmurlu bir gündü. Maç esnasında çok yağmadı ama zemin açısından da fark ediyordu iki takım açısından da. Ee, çok şükür kendi adımıza e, iyi başladığımız bir maçı zaman zaman tempomuz düşse de iyi bir şekilde bitirdik. Ee, önümüzdeki maçlar tabii ki daha da zorlaşarak devam edecek. Bütün maçlar zor. Ee, bulunduğumuz konum itibariyle hataya daha az kredimiz var. Ee, inşallah en az hatayla ligi tamamlayıp e, şampiyon olarak e, taçlandırmak istiyoruz. Rakip takıma da çok çok teşekkür ederim. Centilmence bir maç oldu. E, düşen takım diğer takım arkadaşını kaldırdı. E, teknik heyetler gayet e, centilmendi. Güzel bir akşam oldu çok şükür. İnşallah bundan iyileriyle de karşılaşırız. Bu akşam çok güzeldi yani. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler, tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.